Şu, yani e, nimetlerinden mevcut halk, yerli halk bilerek yararlandırılmıyor diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Kasıtlı, kasıtlı olarak.
Yani daha önceki sorularını soruyorsun. Yani her, her şey bir plan dahilinde bilinçli yapılıyor diyorsun.
Yani oraya bağladık yine.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Peki. Ee, hocam o, o zaman eğitim alanıyla ilgili şunu soracağım ben size. Ee, bir programda rahatsınız değil mi hocam?
Rahatım rahatım.
İçecek mi içecek su mu?
Önemli değil.
İçeceğiniz var. Peki. Ee, şimdi e, şuraya not almıştım. Ee, bir saniye hocam, neredeydi? Heh. E, demiştiniz ki matematikte Milli Eğitim Bakanlığı bazı modüler sayıları öğretmek yasak.
Hı hı.
Ankara her şeyi bilir gibi bir cümle sarf ettiniz, değil mi?
Hı. Evet. İronik tabii.
Evet. Şimdi e, hocam, Ali hocam, milli eğitimi, aslında eğitim affedersiniz e, hayvanlar için kullanılmış. Bizim eskiler maarif dermiş. E, fakat yine de ister istemez kullanıyoruz. Eğitimi mevcut iç dinamikler mi tasarlıyor müfredatı? Ne düşünüyorsunuz?
E, tabii. Yani Talim Terbiye Kurulu hazırlıyor. Talim Terbiye Kurulu'na bakarsan eğer üyelerine, onlar yurt dışına gitmemiş ya da gitmiş altı ay gitmiş. İşte bilmem nereden mezun. Yani eğitim konusunda yani başka ülkeler görmemiş kişilerden oluşuyor.
Evet.
Ee, yani her zaman söylerim, bir defa daha tekrarlayayım. Ee, eğitim merkezi olduğu sürece, eğitimin her şeysi Ankara'dan karar verildiği sürece Türkiye'de eğitim iyileşmez, düzelmez.
Evet.
Yani her şey Ankara karar veriyor. Üniversitelere yok karar veriyor. E, liselere, ortaokullara, ilkokullara bir şey karar veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı karar veriyor. Mesela en ilginç şey, Türkiye'de en iyi eğitim ne zaman biliyor musun? Kreşte. Kre, kreş seviyesinde.
E,
Çünkü onların daha yönetmeliği yok. Onlar yeni olduğu için.
hocam yine Atatürk'ü sokmuşlar, oraya da sokmuşlar. E, bayraklar, mayraklar, Atatürkler, büstler, heykeller yapmayın hocam ya. Kreşlere bile sokmuşlar. Maalesef. Hocam şuraya geleceğim. Fulbright Anlaşması ile ilgili ne düşünüyorsunuz diye soracağım ben. Oraya geleceğim.
Ne o Fulbright Anlaşması bilmiyorum.
E, bin dokuz yüz ellilerin sonu Amerika ile yapılan eğitim anlaşması, Talim ve Terbiye Kurulu'nda komisyon kuruluyor.
Ha.
Dört Amerikalı, dört Türk, işte o yurt dışına gidip yurt dışı görmeyen veya gören Türk, e, eğitim adamı e, karar veriyorlar şeye, e, müfredata karar veriyorlar. Eğer aralarında bir çatışma çıkarsa, kararsızlık çıkarsa en son kararı Amerikan Büyükelçisi veriyor. Ali Hocam, ne diyorsunuz bununla ilgili?
Bilmiyorum. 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 Doğru mu diyeyim, bu doğru mu diyeyim onu da bilmiyorum.
Ve bu yetmiş sene oldu. Bu anlaşma devam ediyor. Bununla ilgili işte herkes konuşuyor, ediyor. Biz de programlar yaptık, söyledik, ettik, eyledik. Yapılacak tek şey, hatta bir programda aldım ben. Yırttım attım mesela sembolik anlamda. Yırtıp atamıyoruz hocam.
Yani hala öyle bir anlaşma mı var?
Evet, hala öyle bir anlaşma var. Fulbright. Amerikan e, elçisi karar veriyor.
Yani nerede yazıyor bu?
E, göstereyim mi?
Yani internet sitesinde var, var mı bir yerde yani? Resmi mi bu?
Resmi. E, bir saniye eğer e, isterseniz, isterseniz Fulbright e, eğitim anlaşması dedim. E, Wikipedia çıktı. Hemen size şuradan e, hocam, Ali hocam e, bir saniye.
Tamam.
E, ekran pay ekran pay yok yok ekran paylaşıyorum.
WhatsApp'tan yolla.
Ekran göreceksiniz şu anda.
Ha.
Şu anda göreceksiniz. E, açtım. E, şurada kısaca bir kabaca veriyor. Ben okuyorum size. Fulbright programı Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkeler arasında kültürel araları arası ilişkiler, kültürel diplomasi, kültürel arası yetişkin, yetkinlikleri, bilgi ve beceri alışverişi geliştirmeyi amaçlayan e, bir programdır diyor. E, biz bin dokuz yüz kırk dokuz yılında e, ne diyor Fulbright Anlaşması? E, yani beş bin, beş bin beş yüz doksan altı sayılı kanun ile uygulanmaya başlamıştır. Kanun maddesini de söyledim Ali Hocam.
Evet. Bu öğrenci değişimi ama sadece.
Ee, öğrenci de gönderiliyor, alıyor. Aynı zamanda bizim müfredata da karar veriyor.
Tamam. Buna ben bakacağım daha sonra. Şimdi istersen bildiğim konulardan sor.
Tamam. Tamam. Estağfurullah, rica ederim. Yok, sadece e, şu anlamda şuraya geldim. Yani e, vardır ya, bizi bize bırakmıyorlar. E, hani derler ya, aşağının hayvanları gelecek yukarıya, yukarı e, eve ama aşağıdaki mahallenin yaramazları bırakmıyorlar. Bizi bize bırakmıyorlar. E,
Belki bize bize bırakmamaları iyi bir şey de olabilir.
e, bilmiyorum, e, yani geldiğimiz nokta bu. İyiyse eğer. Peki daha tehlikeli yerlere gideriz diyorsunuz. <laughs> e, hocam peki e, hızlı hızlı gidiyoruz. E, Plandemi, biz plandemi diyoruz. Siz o iki senelik plandemi, pandemi döneminde aşı oldunuz mu bu arada?
Oldu.